Ezik zaten. Shutdown var onda. beş yüz elli gold.
Biraz yavaş aynen.
Top flash attı yere.
Oy.
Hey Atilla. Sen tanımamışsın bizi daha. Jungle diff. Sorry.
Nasıl ki fiddle? sekiz yüz K'nın hakkını veriyorum. Hadi oğlum. Oğlum sen. Hadi oğlum. Oy. Oy.
Yaptık yaptık hareket.
Chat.
Ah. Anla kimi? Oh. Bir jungle. Ah!
Lan nasıl ölmedi o ya? F F oğlum, F F ya. Q'yu bok gibi atarız tabi. Ben hak hayatımda Hecarim mi oynadım chat ya?
Vect.
Ultimi bekleyeyim birazcık. En büyük hata yaptım E kullanarak, değil mi? Yes. Fuck off.
Wait. Wait, this could be the Penta. This could be the Penta! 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 Two! Three! Uh, what? Ah! Penta! Nimbus! <laughs> four hundred! Oh my! Holy shit, that was close!
Allah'ın cezası. Stunla! Geri basın lan. Lan ben öldüm. Bu ne öldü? O Ramat Ramat diyen piçleri banlasana şuradan.
Çıkalım.
Çıkalım. Çok iyi oğlum. Abi lanterna gelsenize ya. Şöyle tutalım bunu. Onu da dodge'ladık. Kill'i bırakacağım. Nice.
Ananı s**mez miyim şimdi ben senin? Ananı s**tim arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Aleykümselam Alperen, hoş geldin. Tor Y G Kon.
Garip şeyler oluyor orada.
Oy!
Neden böyle? Bir neden? Süre var mı? Aynen kurtuldu şu an moruk. Gördün mü nasıl yapılıyor bu iş?
Dur ben şu ormandan bir ananı.
Ona değil, bana atman lazım o ultiyi. Be pentam var. Pentam var. Pentam var.
Verdim hızı, verdim hızı.
Hadi dörtte dört. Hadi penta, hadi penta, hadi penta.
Verdim hızı.
Bye bye.
Bom bom. Ne oldu lan orada? Fay son durum nedir? Safları sıklaştır oğlum, bana gel bana. Abını bını bını bını. Amına koydumun çocuğu.
Give it. No! Yes, there we go, boys.
Arkadaşlar şimdi e, karşınızda Kassadin varken nasıl oynanır e, videosuna hoş geldiniz. Önceki Kassadin varken hayatta kardeşim oyun oynamaya gerek yok. O maçı zaten kaybettiniz.
Attı bak dediğim gibi.
O niye zıplamadı lan? O niye zıplamadı oğlum?
Kanka havadaydı.
Nasıl hava? Hayır oğlum, havaya atlamadı.
Zıpla, zıplamamış gibi gözüktü.
Helal. Helal lan. Hadi oğlum. Şansın yaver gitsin. Aa, yanlış misklik attı. Of. Çok iyi. Harika lan. Süper süper. Tamam, devam edelim.
Holy, they just got destroyed, man.
Geliyor. Evet.
Rengar bir şey deniyor, bir dakika bak bak.
Rengar bir şey deniyor.
O mavi minyonu atlamaya çalışıyor.
Bak, bak.
Aynen öyle. Kötü de bir deneme değil aslında.
Biz karşı bot lane'e göre çok güçlüyüz. Leon'un
Abi çimen, çimen pususu yaptı adam bana ya. Çimen pususu.
Sıkıntı yok, sağlık olsun.
<laughs> What the fuck?
Başarıyor ama karşılaşma kesinlikle öyle hissettirmiyor. Bu arada Absolut şöyle bir duvara kafa attı. Sevin aynı örümcek inişini kullanıyor. Ters tarafa doğru gitti. Vayna ooo! Duvara çarpan rakibine bir de elinin tersiyle o çarpacak. Vayna skor almayı
Hmm, bu kötü oldu. Yo, olmamış.
Dörtte dört.
Benim ultimi bozdu yine.
İkisinin de on H P'si kaldı ya.
Yemin ediyorum fail olacağım biliyordum. Yemin ederim biliyordum ya. Vallahi biliyordum.
Kawaii. Patoş ne oldu? Kawaii.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkardım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.